Ulan Cemal, ulan Cemal! O telefon bir daha meşgul çalsın, yakarım senin askerliğini yemin ediyorum.
Komutanım dışarıdan aradılar. Askere yaz mıydı vallahi?
Cemal!
Emredersiniz komutanım.
Nerede lan senin neften? Ha? Nerede neften?
İçeride komutanım.
Oğlum içeride değil o, burada olacak, burada olacak. Şu hale bak, yeni bölük komutanı geliyor diyorum size. Şu halinize bakın, şu hale bak. Toparla lan kendini, toparla. İçeride toparla, defol git, defol, defol.
Emredersiniz komutanım.
Haylazlar. Ulan ne bölük komutanıymış bu da be. Albay bile kaç kere aradı geldi mi diye. Sanki general gelecek.
Hayırlısıyla bir gelse de çarşıya çıksak komutanım ya. Makine dura dura paslandı şerefsizim.
Ferit, sen nasıl konuşuyorsun oğlum? Komutanınla öyle makine falan diye ha?
Estağfurullah komutanım. Hi Aa, a- arabayı kastettim ben. Deneme hiç komutan öyle şeyler.
Ferit, sen yine çarşıya mı çıkacaksın? Askerliğini çarşıda bitirdin vallahi ha?
Çalışıyoruz komutanım, böyle keyfimize gitmiyoruz herhalde. İşimiz var yani.
Aa bak sen. Çok özür dilerim beyefendi. Rahatsız ettim. Çalışıyormuş. Biz on beş senedir çalışıyoruz da ne oluyor? Ah ah. Ne güzel. Lan aslında senin gibi futbolcu olmak varmış. Şuraya bak. Son model araba kapıda. Fıstık gibi de kız kapmışsın. Ah! Gel keyfim gel. Bir de arıza yapıyorsun. Şimdi bana bak. Bu kim?
Kim kim?
Biliyor musun?
Bilmem.
Bana bak. Sakın yeni bölük komutanı olmasın bu herif ha?
Peki içeride ne işi var komutanım?
Ne bileyim ben. Komutanım!
Allah! Ne var?
Ee, şey, yeni bölük komutanımız sizsiniz herhalde. <laughs>
Evet benim benim komutan benim buyurun.
Komutanım, albayımız sizi yemeğe bekliyor. Sizi almam için beni gönderdi.
Aa. Gidelim bakalım albayın yanına.
Emredersiniz komutanım. Ferit Cipe.
Buyurun.
Buyurun komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bu taraftan.
Buyurun.
Ferit Cipe. Buyurun.
Emredersiniz komutanım.
Buradan mı?
Buradan komutanım.
Şimdi herkes beni dinlesin. Türk askerleri artık direncini kaybediyor yavaş yavaş. Çukurdaki Yunanlılar, çukurdaki Yunanlı askerler sola geçiyorlar. Sizler siperlerinizi terk edip yukarıdaki tepeye doğru kaçıyorsunuz. Şuradaki tepeye.
Olmaz ki ama ya.
Sancaktepe'ye, tamam mı?
Bu ne ya?
Tamam, tamam.
O, olmaz ki ama ya.
Ne?
Ya biz niye kaçıyoruz? Onlar kaçsın.
Bir sorun mu var orada? Jay! Sorun mu var orada?
Problem yok şef, çekebilirim.
Yunanlar kaçsın, biz yenilmeyelim.
Arkadaşım, sen niye kostümünü değiştirdin?
Yo, değiştirmedim.
Değiştirmişsin, sen Yunanlı'yı oynuyorsun.
Ha, o mu? Ya bir arkadaş illa Yunanlı'yı oynamak istiyordu. Ben de onu kıramadım abla.
Ya kafanıza göre niye iş yapıyorsunuz?
Ya bir şey sorunca cevap versenize kardeşim.
Askerlerden şef, askerlerden.
Ne askeri ya? Ya bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ya sonunda biz kazanıyoruz oğlum.
Herkes yerine.
Nereden biliyorsun?
Teoman abi söyledi, uzatma işte. Tamam mı?
Tamam komutanım, biz sorunu aramızda çözdük.
Okey okey tamam.
Üç, iki, bir motor deyince herkes birer Ulubatlı Aslan gibi şu tepeye doğru koşmaya başlıyorsunuz. Sonra, sonra size daha önceden belirtilen yerlere ateş etmeye başlayacaksınız. Fünyeler patlayacak, anlaşıldı mı?
Tamam.
Hadi, Hadi bakayım, Ulubatlıları görelim. Üç, iki, bir, koş, koş!
Kaçın! Kaçın! Kaçın ulan kaçın! Kaçmayın lan!
Kaçın!
Kaçmayın lan!
Kaçın! Ah! Vuruldum!
Şakir!
Vuruldum!
Şakir!
Kardeşim! Ah! Ah!
İyileşeceksin!
Kurtar kardeşim!
Ya istiklal! Ya ölüm!
Ah! Vedat! Kanını yerde koymayacağım senin! Hani ölmeyecektik lan? Ha? Hani biz kazanacaktık?
Geldim koçum geldim.
Vedat! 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 İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Kaçın.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Vatan seninle gurur duyuyor.
Allah Allah.
Bu ne ya? Bu ne ya? Kes, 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 kes! Ya bu ne ya?
Yeniden çekmeyeceksin değil mi Mustafa?
Nasıl? Nasıl bir daha çekmeyeyim? Nasıl? Televizyon listemi çekiyoruz burada.
Abicim kesersin orada. Hemen bir yakın plan alırsın.
Of be!
Bir cam kat, dağla gitsin.
Of be! Ha bir cam kata. Çok biliyorsan sen çek. Tek plan, tek plan, tek plan takip edeceğiz sahneyi.
Allah.
Bir de şu çıkartın şu herifi ya. Çıkartın şu herifi, şimdi bize saldıracak.
Herkes yerine, herkes eski yerine.
Evet, baştan alıyoruz sahneyi. Herkes ilk yerine.
Bir sigara verir misin?
Sen de amma otlakçı oldun birader.
Uzatma da ver işte hadi.
Ne oldu birader?
Komutanım.
Sağ ol evladım, neye baktın?
Sizi böyle görünce şaşırdım komutanım.
Sen İstanbul'dan beklenen üsteğmen olmalısın galiba. Göktepe'de seni bekliyorlar. Çabuk acele et, çabuk.
Emredersiniz komutanım.
Ya bırak şu emredersiniz Allah aşkına. Ezber mi yapıyorsun ha?
Emredersiniz komutanım.
Bu işte yeni galiba bu ha?
Allah. Nereye düştüm ben ya? Of.
Hadi arkadaşlar, herkes yerine. Hadi arkadaşlar, tekrar alıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi gidelim ha.